Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Ee, en son ne yapmıştık? Bir tane demirimiz kalmıştı. Ee, şu kömürümüzü alıp buraya koyalım. Ya da dur, şu ilk önce inek etlerini pişirelim. Buraya bir merdiven lazım. O yüzden şunlarla bir merdiven yapalım. Bence. Olacak mı? Olacak. altı yedi. Tamam. Yaptım, olacak. Ee, <clears throat> en son e, şey toplamıştık. Demir toplamıştık. Ee, bir tane maden bulmuştuk. Şimdi cobblestone'umuz vardı. Bir on ikinci kata çıkmayı deneyeceğim. on ikinci kata inmeyi deneyeceğim, pardon. O ne? Ha, yarasa.
Bir dakika, şimdi şöyle buralara şeyler koyayım. Nereden geldiğim anlaşılsın yani. Şuradan geldim ben diyeyim yani. Bir de şöyle koyayım. Şimdi buradan on ikinci kata doğru kazmaya başlayacağım. Sonra on ikinci kattan e, sonra... Oha. Uuu, güzel. Çok güzel bir mağaraya düştük, evet. Evet, yine bol bol bir demir bulduk. Şuraya yine bir merdiven yapalım.
Şuraya da şöyle bir ışık koyalım da gör-, görüksün. Şimdi on ikinci kata e, indikten sonra etrafıma e, on iki e, dekarlık kazacağım. <clears throat> Evet.
Neyse artık bunları da aldıktan sonra fazla kömür ihtiyacım kalmıyor. Boşu boşuna pickaxe'imi harcamayayım. Of. Evet. Şöyle bir yer açayım kendime. Oradaki altınları topladıktan sonra aşağı ineyim. Evet, bayağı bir altın bulduk gerçekten. Bir dakika şimdi. Hmm. Şurayı bir at, e, şey yapalım. <clears throat>
Bunu böyle koyalım da şunlar bir... Lan. Taş lazım bize. Hayır, düşüyordum. Atlasam ölür müyüm acaba buradan? Lan altında su var, ne öleceğim? Ne lan bunlar? Dur oğlum bir gelme ya. Ha, böyle daha çok gelmeye başladı. Dur şunları toplayayım bari, dur. Altın mı bunlar? Evet. Redstone'a şu anlık ihtiyacım yok denilebilir. Alan. Evet. Oh, canımız da gitmedi. Al şunu. Tamam. Çıkabiliriz. Lavdan korktum. Hayır. Git lan. Neyse. Buradan uzak duralım. Aha, demir. Daha bölüm üçten bir sürü demir bulduk. Ne kadar şanslıyız. Şimdilik gerek yok. Şöyle koyalım ki buradan geldiğimiz belli olsun.
Ay dur be. Bir gidemedik var ya. Ah, evet. Hadi bir diamond. Evet, aldık. Redstone. On ikinci kattayız değil mi? Şöyle bir kazalım da. Belki diamond buluruz. Umuduyla.
Hala kazıyoruz, evet. Burayı zaten kazmama gerek yok. Şöyle kazayım. Pickaxe'im de gidiyor bu arada. Kömür. Şurayı da kazacağım. Abi ya. Niye diamond bulamadık? Zaten daha üçüncü bölümde daha diamond bulmamız biraz garip ol- olmaz mıydı ya? Değil mi? Garip olurdu. üçüncü bölümde diamond bulan adam. Hayır, olmaz. Çık lan hadi. Lan. Evet. Orada bir şey var mı acaba? Bakın şimdi burada yüzde yüz bir diamond vardır fakat buraya gidemeyiz. Hop lan. F P S düştü. Nereden gelmişim lan? Ah, buradan gelmişim. Oo evet, orada demir var. Dur lan. Cobblestone lan. Cobblestone'larımla çıkayım ben buraya. Tamam. Şuradaki demirleri tekrar toplayalım. Ne kadar çok demir bulduk lan. Oha, geliyorum oraya, bekle. Artık burada ölürsek seriyi bitiririm burada. Tamam, dur şimdi buralarda böyle yapalım ki önlem olsun. Evet. Bir ma e, bir kömür ocağı daha bulduk.
Evet, arkasında da bir demir. Hadi demirin arkasında da bir diamond bulsak. Aslında otuz dördüncü katta diamond aramak çok mantıklı değil. Ha evet, karşıda da bir şeyler var. Böyle kazıyoruz da altımız direkt lava. Bak aynı şöyle olabilir. Bunun daha derinleri de var. Tabii ki. Şurayı da kazdıktan sonra bence artık yukarı çıkalım. Evet. Oha lan. Demirleri gördüm orada. İki tane demir. Evet, burada bir demir daha gördük. Niye hep ikişerli ikişerli geliyor bunlar ya? Neyse, burada bir
Şey yokmuş. Kat yirmi yedideyiz. Neyse biz artık eve geri dönelim yolumuzu kaybetmeden. Çünkü kaç kere yolumuzu kaybettik biliyorsunuz. Hoppa.
Nereden geldik lan biz? Lan. Allah Allah. Dur oradaki demirleri alalım bari. Böyle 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 böyle. Böyle böyle. Hayır. Oh. Düştüğümü sandım lan. Aşağı düştüler boşu boşuna. Neyse siz aşağıda kalın, ben nereden geldiğimi bilemedim hala ya. Bugün kazdım kazdım. Neyse dur şöyle yukarı doğru bir çıkalım da. Oh. Ulan düştüğümü sandım tekrar. Kaç demir bulduk böyle ya. Bakın şimdi nereden geldiğimizi mi? Nereden geldiğimizi de kaybettik ya.
Hmm, neyse ben videoyu burada durdurayım. Nereden geldiğimizi görünce gösteririm. Oh be, bulduk. Var ya, bizim kadar mal insan yok ya. Gözümüzün önündeymiş lan yer. Geldiğimiz yer. Hemen şuradan evimize çıkalım ve şunları pişirmeye verelim. Tek ocak olmaz. Çift ocak olsun şöyle. Yan yana. Hmm, bekleyelim hala. Hmm, bu arada bunları ben niye yanında tutuyorum ya? Evet. Kaç dakika olduğunu e, bile-, bilemiyorum. Acaba kaç dakika oldu? Birinci bölümden bu kadar çok gelişme göster... Bir dakika. Birinci bölüm diyorum. Sanırım bu üçüncü bölüm, evet. Üçüncü bölümden bu kadar çok gelişme gösterdik. Bu arada okullar açılıyor. Çok moralim bozuk. Belki de okullar açıldığında bir haftada bilgisayar oynama saatim yirmiye, yirmiye düşecek. Zaten ben iki günde yirmi saat bilgisayar oynam-, oynuyorum. Bir günde on saat işte. Tut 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 tut. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağım, ne yapacağım acaba? Neyse. Videoyu ben burada kapatayım. Kapanış şeyini de yapayım. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümün sonuna da geldik. dördüncü bölümde görüşmek üzere. İyi günler.